Güzel, teşekkürler. Şimdi bir de şu lohusalıkta özellikle sizden de bilgiler alacağım da ben de size soracağım. Ne yapsınlar bu anneler? Ama lohusalıkta, lohusalık kısmı yani doğum sonrasında anneler en çok dışarıdan gelen seslerden ve müdahalelerden aslında çok şikayetçiler ve çok yoruluyorlar gerçekten de.
Yani sadece lohusalık değil, <laughs> ömrümüzün her alanında o dışarıdaki sesleri duymamayı öğreneceğiz.
Her gebelikte de öyle, o kısımda da aynen. Evet, yani en çok bebek dünyaya geldiğinde işte büyüklerin müdahalesi ve yanlış müdahaleler çok gerçekten fazla oluyor. İşte bu bebek aç, mama verelim. Bu bebek çok ağlıyor, biberon verelim. Bu bebek çok ağlıyor, emzik verelim. İşte sen bunu emziremiyorsun. Senin sütün var mı? Sen bebeği yanlış yapıyorsun. Sen şunu yapıyorsun. Ama bunlarla karşılaşmamak için de gerçekten eğitim şart.
Kesinlikle.
Eğitim aldığınızda size gelen müdahaleler hı hı olup kulak arkası oluyor ve siz kendi bildiklerinizi zaten şey yapıyorsunuz.
İşte ben de en çok danışanlarım onu söylüyorum. Diyorum ki şimdi biz annemize, babamıza, babaannemize falan şimdi kalplerini de kıramıyoruz.
Evet.
Onları incitemiyoruz da. Çünkü onların bildiği o.
Evet.
Bildikleri o. Yani kötü niyetle yapmıyorlar. Bizi üzmek için yapmıyorlar.
Kesinlikle.
Bildiklerini bize öğretmeye çalışıyorlar. Ama bazen işte öfkemize yenik düşüyoruz ya da böyle kendimizi değersiz hissediyoruz. Bazen de kişinin özgüvenini de elinden alıyor bu durumlar.
Evet.
<clears throat> O yüzden ben diyorum ki hiçbir şeyi kişisel algılamayın. Bilin ki size birisi bir şey söylüyorsa o kişinin kendiyle ilgili sorunu. Yani o bakış açısı dedik ya. Yani evet dinleyeceğim.
Hı hı.
Tamam anne.
Aynen.
Olur tamam dikkat ederim anne ya da babaanne, kayınvalide.
Hı hı. Hı hı.
Tamam olur dikkat ederim diyeceksiniz. Bilen kişiye danışarak kendi yolunuzu çizeceksiniz. Yoksa bunun dışına çıkamıyoruz.
Kesinlikle.
Yani çünkü atamayız, satamayız, kıramayız.
Tabii kıramıyoruz zaten. Aynen.
Başımızın tacı onlar. O yüzden kendi bakış açımızı değiştirirsek bunu bebeğimizi büyütme sürecinde de önemli bu. Çünkü şunu diyorum ben.
Kesinlikle.
Mutsuz annenin mutsuz çocukları olur. Mutlu annenin mutlu çocuğu oluyor.
Evet. Mutlu anne, mutlu bebek, mutlu baba ve mutlu ev.
Siz evet mutlu çocuklar. Mutlu baba.
Ben bunu hep böyle söylüyorum gerçekten.
Aynen. Kesinlikle.
İkimiz de aynı fikirdeymişiz.
Evet, evet.
Çünkü gerçekten kadın mutluysa bebek mutlu. Kadın mutluysa baba mutlu, kadın mutluysa ev mutlu. Yani çok kadın.
Yani kadının mental, kendi kafası rahatsa her şey kadında bitiyor.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Mutlu annenin mutsuz çocuğu olmaz.
Mutlu, aynen kesinlikle.
O yüzden önce biz bir kendimizi bir iyileştireceğiz.
Hı hı.
Böyle aşırı fedakarlıktan kaçınacağız.
Evet.
Biraz eşlerle görev dağılımı yapacağız.
Bir de şunu hep söylüyorum ben. Bazen işte evlilikler kötü gittiğinde diyorlar ki yani evliliği kurtarmak için hemen bir çocuk çalışmasına başlıyorlar.
Evet. <laughs> Çok kötü.
Arkadaşlar çok yanlış.
Çok.
Çok yanlış.
Evet.
Evliliğinizin en top noktasında çocuk yapmaya karar vermelisiniz.
Evet.
En mutlu, en şahane noktasında. Çünkü bütün hormonlarınız değişiyor.
Evet. Kesinlikle.
Bambaşka birine dönüşüyorsunuz.
Evet.
Çünkü çocuk kişinin miladı gibi.
Evet.
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Milattan öncesi, çocuktan öncesi, çocuktan sonrası. Bu anlamda da lütfen çocuğu bir kurtuluş çıkış yolu olarak görmesinler. Çocuğa yazık ediyorlar.
Kesinlikle.
Çocuğa yazık ediyorlar.
Katılıyorum. Evlilikleri kurtarmak için lütfen çocuk yapmayın.
Çocuk yapmayın.
<laughs> Bir de şöyle bu programa gelmeden önce şunu düşünüyordum. Anne baba olacak, özellikle adaylar için söylüyorum. Eğer bir çocuk planlıyorsanız bunun gerçekten zamanlamasını yapmak gerekiyor. Yani evet, ben buna hazır mıyım, değil miyim? Ben anne baba olmaya hazır mıyım? Ya da yeni evlenmiş kişiler daha 2 aylık, 3 aylık hamile kaldığında daha evliliğin tadını çıkartamadan, birbirlerini tanımadan, işte bir evin içerisine giriyorsunuz. Orada iki yabancı insan oluyorsunuz aslında. Yani tamam ne kadar da tanıyorum deseniz de o kapalı kutunun içerisinde herkes birbirini tanımaya başlıyor.
Ya kişinin birbirini tanıma imkanı yok arkadaşlar.
Tanıma.
20 yıllık evli de olsanız, 40 yıllık evli de olsanız bir hareketiyle bir bakıyorsunuz yeni bir şeyini keşfediyorsunuz yani.
Kesinlikle. Evet. Aynen öyle. O yüzden biraz evliliğin tadını çıkartsınlar, biraz evlerin tadını çıkartsınlar, sonra bedenlerini hazırlasınlar. Gerçekten mental olarak da hani buna hazır mıyım meselesini mutlaka böyle bir koyup ondan sonra önlerine konuşsunlar yani.
Evet.
Ondan sonra anne baba olsunlar gerçekten.
Kesinlikle öyle yani.
Bunlar çok önemli şeyler yani.
Çocuk kurtarmıyor evliliğinizi.
Evet, aynen öyle.
Sonra olan çocukları oluyor.
Tabii.
İş annede bitiyor. Her şeyde olduğu gibi bütün sorumluluk maalesef yine kadınlarda oluyor.
Evet, yine kadınlar da oluyor tabii ki.
O yüzden biz önce biz iyileşelim.
Evet, kadın iyi olacak.
Kadın iyi olsun.
Evet.
Eşlere de bunu söylüyorum. Yani eşiniz iyi olursa sizin hayatınız da iyiye gidiyor her anlamda. Peki erkekler için yani baba adayları için ayrı bir eğitiminiz var mı?
Hı hı.
Yoksa ikisini beraber alıp öğreniyorlar mı şeyleri?
İkisini beraber alıyoruz. Aynen. İkisi beraber geldiğinde biz egzersizleri bile beraber yapıyoruz onlarla birlikte yani. O kadar güzel geçiyor. Ve özellikle bir anne bebek ve babanın üçünün buluştuğu böyle bir meditasyonumuz var. Bağlanma adı altında böyle anne karnındaki böyle bir güzellik sesleniyoruz bebeğimize.
Hı hı.
Hormonları öğreniyorlar. Hormon nedir? Bu gebelik hormonlarına, gebelik sürecinde hangi hormonlar salgılanıyor? Özellikle doğumun hormonları, lohusalıkta, emzirme kısmında salgılanan hormonlar ve bir de en çok hani onların kaçmaları gerektiğini söylediğimiz bir hormon var.
Hı hı.
Adrenalin hormonu, yani stres hormonu, kortizol hormonu.
Evet.
Özellikle hani gebelik sürecinde, lohusalıkta, doğumda ve emzirme kısmında Annelerin ve bebeklerin bundan uzak durması, yani korunması gerektiğiyle alakalı hani böyle bilgiler veriyoruz. Ama özellikle o doğumu başlatan hormon, oksitosin dediğimiz aşk hormonu, sevgi hormonu, doğumu başlatan hormon salgılandığında, doğum başladığında da nasıl kendilerini koruma altına almaları gerektiğini ve eş desteğinin ne kadar kıymetli olduğunu, orada babanın işte anneye endorfin masajları adı altında gösterdiğimiz o masajları yapması, destek vermesi, dans etmesi, topun üzerinde anne sallanırken ona masajlar yapması ve her şeyden önce dokunması çok kıymetli yani.
Hı hı.
Hani evet bak bunu böyle yapmıştık, Saime Hanım şöyle anlatmıştı, canım bak bunu hadi burada bunu yapalım, şunu yapalım gibi gibi böyle bir sürü şeyler. Ve doğum kısmında hastanede de zaten doğum destekçisi olarak babalar var zaten yanlarında.
Evet.
Çünkü baba öğrendiği için en büyük destekçisi zaten baba ve onun doğum koçu da baba oluyor zaten. Doğumlarına da bile giriyorlar. Gerçekten çok güzel doğumlar oluyor. Her eğitim alan kadın normal doğum yapacak ya da bebeğini normal dünyaya getirecek diye bir kural yok. Oraya geldiklerinde zaten anlatıyoruz onlara.
Hı hı.
Doğumu öğrenin, doğum korkusunu yenin.
Seçim onlara kalıyor.
Seçim sizindir.
Hı hı.
İster normal doğum olsun, ister sezeryan olsun. Önemli olan kararlara dahil olmak, ne nedir'i bulmak ve orada sizin için yapılmış ne varsa her şeyin kafanızda herhangi bir soru işareti kalmadan bu süreci böyle travmasız geçirmenin ne kadar kıymetli olduğunu onlara anlatıyoruz gerçekten de.
Hı hı. Ya yani babalar bir de mesela eşi bazen böyle mental olarak yorulduğunda bildiklerini de ona tekrar tekrar hatırlatıp onu da rahatlatacaktır.
Bunlar tabii tabii aynen.
Yani artı bir şey de olacaktır.
Kesinlikle yani benim Pendik'ten gelen bir gebem vardı, Zeliha annem. Buradan ona selam gönderiyorum. Alp'imizin annesi. O böyle hep şey yapardı. Eşiyle birlikte Serdar bak ben unutabilirim. Çabuk sen bunları <laughs> sakın unutma, tamam mı? Tamam hayatım falan böyle. Böyle yapıyor yani anneler. Hani çünkü hamilelik sürecinde gerçekten hani annelerin algıları tam açık olamayabiliyor.
Destekliyor.
Ama biz o kadar çok hani şey oluyor ki unutmaları mümkün değil. Bütün bilgileri işte görselleri, her şeyleri onlara sunduğumuz için, verdiğimiz için yani unutmaları ya da işte bilmem ne yapmaları mümkün değil zaten.
Kaçıncı ayda gelmelerini öneriyorsunuz size?
Ben 15. haftadan sonra alıyorum.
Hı hı.
15. haftadan sonra hem egzersize başlıyoruz, pilatese başlıyoruz, nefeslere başlıyoruz ve eğitimlere başlıyoruz. Ve bu süreci de öyle bir ay içerisinde verip bitirmiyoruz. Anne benimle 15. haftasında buluşmuşsa o eğitim 34. haftasında bitiyor yani.
Hı hı. Ona göre.
Çünkü biz böyle koştura koştura gitmiyoruz. Yani ilk buluştuğumuzda böyle 3 hafta sonra bir tekrar buluşuyoruz. 3 hafta sonra bir daha buluşuyoruz.
Hı hı.
2 hafta sonra bir daha buluşuyoruz. Bu kısmı bu şekilde yavaş hamile sürecinde hep beraberiz.
Hamilelik sürecine yayıyorsunuz.
Sonra doğumu oluyor. Doğum başladığında da yine iletişime geçiyor. Doğum sonrası emzirme kısmında sonra bebek spamız var. Bir de onlarla şöyle çok güzel bir şey oluyor.
Evet, orada da.
Doğum sonrasında 40'lı dönemi bittikten sonra bebeklerini alıp geliyorlar. Ben bebekleriyle tanışıyorum. Spa'da buluşuyoruz bu defada. Yine dostluğumuz devam ediyor.
Neler yapıyorsun spa? <laughs> Ben evet tanıdığım insanlar geliyor size çok.
Bebek spa şöyle bir şey. Yani hani bu da işte son zamanlarda olan trend ama bebekler için çok kıymetli gerçekten de.
Evet evet.
40 bittikten sonra bir havuz var. Yani bebek için hidroterapi dediğimiz hani bir havuz sistemi var.
Hı hı.
İçerisinde böyle o hidroterapi dediğimiz kısımda fiskiyeleri var. Bebeği kaldırma kuvveti var. Ve bebeği alttan o fiskiyeler bebeği yukarıya sağa sola kaldırdığı için bebek hem suyun içerisinde anne karnında da yüzdüğü için orada da çok güzel bir şekilde yüzmeye başlıyor. Kollarını, bacaklarını hareket etmeye başlıyor.
Hı hı.
Sonra özellikle buhar kısmıyla birlikte burun kanatları da açılıyor. Hani göz, burun, kanat her şey için ve solunum sistemini akciğeri açıyor ve sindirim sistemine çok faydalı.
Sinüzitlerine falan. Hı hı.
Özellikle kolik bebekler, gaz problemi olan bebeklere çok faydalı gerçekten. Ama beyin sağlığı açısından çok kıymetli. Bebeğin beyin sağlığı için çok kıymetli bir özellikle hizmet, öyle diyeyim size. Bir de öncesinde masaj yapıyoruz. Bebeği rahatlatıyoruz. Sonra havuza atıyoruz. Yarım saat o havuzun içerisinde yüzüyor, yüzüyor, şey yapıyor.
Sadece orada duruyor değil mi öyle? Yüz. Ha.
Böyle işte bir simit var boynuna geçiriyoruz. Bebek kendisini güvende hissediyor zaten. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyor.
Onu ne kadar süre yapıyorsunuz? Ne kadar gelmeliler? İsteğe mi bağlı yani?
Ya isteğe bağlı. İsteyen ayda bir geliyor, isteyen 15 günde bir geliyor, 2 ayda bir gelebiliyor.
Sadece çocuğu rahatlatmak için gelinen bir şey bu.
Evet, çocuğu rahatlatmak, o varsa gerçekten ama herhangi bir sıkıntısı varsa, bebeğin doğumsal bir rahatsızlığı varsa, özellikle sindirim sistemiyle alakalı bir durumu varsa bunlar hepsi bebek için çok kıymetli gerçekten.
Keyfi.
Yani kalça çıkıklığı falan bunların hepsi için çok kıymetli. Yani tedavi kısmında destekleyici, yardımcı bir şey oluyor yani.
Hı hı. Evet. Şimdi yorumlar çok fazla göremiyorum ben ama bir Necdet Bey yazmış. Öznur Hanım çok güzel eğitim ve bilgilendirme programı oluyor. Konunuza ve size çok teşekkür ediyorum demiş.
Çok teşekkür ederiz biz de.
Sağ olun.
Sağ olsun.
Şimdi buradan da hatırlatalım tekrar. Lütfen Hedef TV'nin YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın sevgili izleyicilerimiz. Toparlayalım. Bayağı bir geçmiş süremiz.
Evet. Hı hı.
Ben şimdi gaz problemi olan çocuklar için bir şey önerir misiniz? Ne yapmaları gerekiyor annelerin?
Evet.
Ağlama krizleri, tabii gazla beraber ağlama krizleri de geliyor.
Hı hı.
Bunu da cevaplarsak tamamdır.
Tamam. Evet. Şimdi bir işte uzun yoldan gelen bir yolcu var. Ondan sonra o yolcu geliyor, evimizin tam ortasına oturuyor.
Hı hı.
Böyle bir şey var. Ve daha önceden iki kişinin hayatı varken bir evin içerisinde o yolcu gelip böyle burada her şeyi ister.
Hı hı.
Ağlar.
Bebeğin konuşma dili ağlamaktır. Bebek ağlar, der ki acıktım. Yani yumruklarını sıkar, şu şekilde gelir. Ondan sonra acıktım der. Siz onu doyurduğunuzda şöyle parmaklarını açar ve der ki tamam güzel doyuyorum.
Rahatlar değil mi?
Annem beni doyuruyor der.
Hı hı.
Çünkü Gülseren Buğdaycıoğlu demiş ki annen doyuramadığını dünya doyuramaz demiş. Gerçekten bu çok kıymetli bir şey.
Değil mi? Evet. Doğru.
Çünkü biz onu burada doyuruyorduk, çok iyi besliyorduk, dokunuyorduk falan filan. Buraya geldiğinde de evet yani burada da beklentilerini karşılanmasını ister.
Konforu yerindeydi.
Çok hızlı ister ama bebek.
Hı hı.
Sonra doyurdunuz. Bebeğin konuşma dili ağlamak olduğu için bu defa da der ki gazım var. Gazımı çıkar. Gazını çıkarttınız durmuyor. Altımı değiştir der.
Hı hı.
Altını değiştirdiniz durmuyor. Beni bu şekilde tut der. Bu şekilde tuttunuz durmaz. İşte benim anne karnındaki gibi şöyle minik minik sallanmalarla beni karnında taşıdığın gibi salla der. Ya da uykum var der. Ya da bana kundak yap der.
Hı hı.
Böyle böyle bir sürü şeyleri var yani bebeklerimizin. Ama en önemli şey şu. Bebekler dünyaya geldiklerinde bağırsak kıvrımları tam olgunlaşmamalı olarak dünyaya geliyorlar. Yani ilk mekonyum dediğimiz o kakası falan işte ilk 3-4 gün hani atıldıktan sonra işte anne sütüyle birlikte o bağırsak kıvrımları yavaş yavaş bağırsak olgunlaşmaya başlıyor.
Hı hı. Evet.
İşte hani altın sarısı rengine dönmeye başlıyor. Sonra 7. ile 10. günlerde de bağırsak kıvrımlarının oluşmasıyla birlikte gaz atakları başlıyor bebekte. İşte biz kalkıyoruz, oturuyoruz, yürüyoruz, sallanıyoruz.
Hı hı.
Gazımız varsa çıkartıyorsunuz değil mi? Ama onlar hareketsiz olduğu için çok şey. Biz o kısımda gaz masajı yapabiliriz onlara.
Evet.
Gaz atakları başlayacaktır 7. ile 10. günlerde. Ve bebek böyle karnına doğru bacaklarını çeker, el yumruklarını sıkar, delici tiz sesler çıkartır, yüzünü buruşturur falan, böyle bu tarz şeyde özellikle karnı sert olur. Biz bunun gaz atağı olduğunu hani bilmemiz gerekiyor da emzirdikten sonra boşalt gazını çıkartmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ama aşırı gaz birikimlerinde bizim yapmamız gereken en önemli şey bebeğe duş aldırabiliriz.
Hı hı.
Ilık bir banyo yaptırabiliriz. Ya da bir kovanın içerisine suyu doldurup bebeği şuradan, yani göbek kısmının altından bebeği oturtturabiliriz. Yine o sıcakla birlikte gazını çıkarttırabiliriz, rahatlatabiliriz.
Hı hı.
Kundak yapabiliriz, yarım kundak yapabiliriz. Kanguru sling dediğimiz işte bez olanlardan, onlardan anne karnındaymış gibi hissettirip buraya karın karına olduğunda rahat, sarıp sarıp böyle buradan bu şekilde de gazını çıkartmaya yardımcı olabiliriz.
Sarıp sarmalamak lazım.
Hekimler prebiyotik veriyorlar. Prebiyotik kullanabilirler ve bir de gaz atakları için gaz damlaları da hani var bitkisel olanlardan.
Hı hı.
Doktorları verdiği süre verdikten sonra kullanabilirler. Bir de annelerin özellikle dikkat etmesi gereken durum var. Gazlı, baharatlı, acılı, ekşili hani bu tarz şeyleri tüketmemeleri gerekiyor. Bir de bebeklerin Özellikle inek sütü alerjisinin dışında laktoz intoleransı dediğimiz durum da hani olabiliyor. Annenin içtiği süt işte bebeğe gaz yapabiliyor ya da annenin işte aldığı gıdalar, besinler bebekte gaz yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara biraz dikkat etmek gerekiyor. Anneler de kendileri gaz damlaları kullanabilirler, kimyon kullanabilirler. Böyle hani gaz giderici durumları hani rahat yani yardımcı olup bebeğin bu durumunu özellikle rahat atlatmasına yardımcı olabilirler yani.
Evet.
4. ayına kadar devam eder bu gaz atakları. 4. ayından sonra geçecektir. Artık anneler de rahat edecektir yani bu kısımda. Ama bilinçli olmaları, nasıl davranmaları gerektiği çok önemli gerçekten de. Yardımcı olmaları gerekiyor. Buradan annelere, bir babalara bir diğer önerim, özellikle yatak seçiminde bebeğin yatacağı yatağın yumuşak olmamasına dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü bebekler omurları tam gelişmediği için bu destekli bir hani yatak olması gerekiyor. Çok sert veya çok yumuşak bir yatak olmaması gerekiyor. Orta sertlikte bir yatak. Ve 2 yaşına kadar da yastık kullanmıyoruz bebeklerimizde. Yastık da kullanmasınlar. Çünkü hani bu kısmının özellikle desteklenmesi açısından, gelişimi açısından baş boyun hani kısmıyla alakalı.
Hı hı. Yastık olmaması gerekiyor.
Evet, yastık olmasın ve bebeklerin de Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı son uyarı, son çalışma özellikle sırt üstü güvenli yatış. Yani bebeğinizi yatırırken sırt üstü yatışla yatıracaksınız. Sağa veya sola yatırmayın uyuturken. Bu şekilde olsun. Ama bebeğinizi yatırırken de özellikle battaniye veya herhangi bir örtüyü buraya doğru getirip örtmüyoruz. Şu kollarının altına koyup bu şekilde.
Peki kusma, evet.
Çünkü alıp üzerine hani bebek hareket kollarıyla ya da kundak yapalım ya da uyku tulumu kullanabiliriz. Böyle bu şekilde yapabiliriz.
Böyle hani sırt üstü yatırdığında genelde yan yatırmayı böyle bazen kusuyor çocuk kendi kendine.
Evet.
Onu tehlikesine kurtarıyor mu?
Bebek kendisini kurtarıyor. Yana kendisi zaten yüzünü de hani yana doğru çevirin diyoruz. Böyle bu şekilde yatsın. Kusma olduğu zaman zaten bebek kendisini hani bu şekilde çevirebiliyor.
Çevirebiliyor. Tamam.
Aynen. Reflüsü olan bebekler de yani reflü yatakları var artık. Onlardan hani kullanabilirler. Eğer kusma falan aşırı derecede varsa bu tarz önlemleri de alabilirler kendileri.
Evet, son bir sorum daha var.
Böyle. Tamam.
Şimdi uzun süre memede kalmak, kucakta olmak isteyen çocuklar var.
Hı hı.
Bana sorarsanız sabahtan akşama kadar tutmak isterim.
Evet.
Yani çocuğa dokunmak, sevmek güzel. Ama tabii <laughs> ben bir yere kadar mı acaba?
Ne güzel.
Bunu da dengelemek mi gerekiyor? O tarz çocuklara yönelik annelere neler önerirsiniz?
Tabii. Şimdi bazen işte anneler yoruluyorlar. Bu hep benim kucağımda mı kalacak?
Hı.
Ben hep böyle emzirecek miyim?
<laughs> Evet.
Ağlıyorlar. Ben şimdi emzirme danışmanlığına gelenler. Ama şöyle bir şey söyleyeyim mi? Bu hizmeti verdiğimden beri gerçekten 100 tane veya 150 anneye ben eğitim verdiysem, yani anneye babaya, Belki içinden bir tanesi, iki tanesi ve üç tanesi emzirmeyle alakalı sorun yaşamıştır, hani tekrar gelmiştir.
Hı hı.
Ama gerçekten eğitim alan hiçbir anne çok zorluk yaşamadan bu süreci çok güzel atlatıyor. Bir diğeri bu. Ama emzirme danışmanlığına geldiklerinde o hani o kısım var ya, hani biberona işte rahat oluyor falan filan, şimdi kadın şaşırıyor yani. Ben şimdi durmadan 2 saatte bir hani masaj yapacağım, bebeği emzireceğim, onu alacağım, bilmem ne yapacağım falan, işte sağma yapacağım, süt arttırmak için falan filan. Böyle bir şeye giriyor yani, ağlamaya başlıyor. Ben ne zaman dinleneceğim, ne zaman uyuyacağım diyor.
Kaygılanıyor.
Çünkü hani böyle bir şey var.
Sanki ömür boyu öyle yaşayacakmış gibi bir hisse kapılıyor.
Öyle yaşayacakmış gibi hissediyor. O annelik hüznünün de vermiş olduğu bir şey var. İşte ilk 10 gün, 12 gün hani böyle annelik hüznü, hormonların dengesinin, işte ben buna yetebilecek miyim, ben buna bakabilecek miyim, ben bunu nasıl yapacağım, iyi anne olacak mıyım falan gibilerinden böyle kaygıları oluyor tabii ki. Ama şöyle bir şey var, bu bir süreç geçiyor zaten. Öğrendikçe anne baba işte üçü bir araya birbirine alışınca, bu 40'lı dönem geçince mutlu oluyor. Zaten her şey geçmiş oluyor.
Hı hı.
Zaten 40'lı dönem bu. Düğün bayram gibi geçiyor. Çünkü anne, bebek ve baba birbirine alışmıştır artık.
Değil mi?
O merkez şeyi oluşmuştur. Şimdi yine Gülseren Buğdaycıoğlu'nun buradan hani şey yapıyorum, bir kitabında yine var.
Hı hı.
1986 ya 87 yılları gibi herhalde geçiyor. Doktor Spaak isimli bir Alman doktor o dönemlerde bir kitap çıkartıyor.
Hı hı.
Annelerle bebeklerin ilişkileri konusunda. O dönemde özellikle doğum yapan annelere bebekleriyle olan ilişkileri konusunda şöyle diyor. Eğer bebekleriniz sizin istediğiniz gibi, uslu, sizin kurallarınıza uyan bebekler olsun istiyorsanız bebekleriniz ağladığında kucağınıza almayın onları diyor. O dönemde gerçekten o doktorun hani kitabını okuyanlar ve onun önerilerine uyan anneler, bebekler günlerce yataklarında ağlamışlar, kusmuşlar, haykırarak ağlamışlar, boğulacak gibi olmuşlar ama anneleri doktorun önerisine uyduğu için bebeklerini kucaklarına almamışlar, ninni söylememişler, onları teselli etmemişler.
Korkunç bir şey ya.
Sonra gerçekten o bebekler bir süre sonra susmuşlar.
Ama ruhsuz ve merhametsiz o.
Evet, susmuşlar ve hani şey olur yani, kahretsin artık istemiyorum dersin ya, böyle bir şey olmuş.
<laughs> Hı hı. Bezmişler, bıkmışlar.
Ama anneleri tarafından doyurulamayan o bebekleri hayat hiçbir şekilde bir daha doyuramamış.
Kesinlikle.
Çünkü beynin gıdası sevgidir. Yani gerçekten bebeğimizin beynini aç bırakmayacağız. O yüzden bebekler çok kıymetli dünyaya geldiğinde anne ile bebeğin bütün ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyor. Çünkü burada her şey çok güzel. Sıcak, karanlık, loş ortam, sürekli eller üzerinde canım yavrum, canım yavrum.
Hı hı.
Buraya geldiğinde de bunu istiyor çocuk.
Evet.
Şimdi ilk dönemlerde ilk 4 ay, 3 ay bebek kendisini hala anne karnında hisseder. Çünkü biz 3 trimesterden konuştuk değil mi? 1.
Hı hı.
2. 3. trimester dediğim, yani hani gebelik süreci 9 ay.
Hı hı.
Bir ilk 4. ay daha var. O da yine anne karnında hissediyor bebek kendisini. Aslında 12. ayda doğuyor bebek.
Yapılan araştırmalar bunu hani göstermiş.
12. ayda. Hı hı.
Bebek hala kendisini anne karnında ister. Şimdi bebek buraya alındığında bir defa der ki, aa çok güzel bak annem beni koruyor.
Güvende. Hı hı.
Hani işte buraya geliyor, anne karnında tanıdığı tek ses bebeğin özellikle annenin kalp sesi ve oradaki o sesler falan filan, anne karnındaki sesler, dışarıdan gelen elektrik süpürgesi, fön makinesi sesi, piş piş sesi, falan bu sesler.
Kalp atışı. Hı hı.
Onu rahatlatan seslerdir bu dünyada da.
Evet.
Mesela biz deriz ki çok ağladığında elektrik süpürgesi, fön makinesi sesi, piş piş sesi açın, beyaz gürültü açın deriz. Bu bebeği sakinleştiriyor ilk 3 ay, 4 ay.
Hı hı.
Ama ilk 3 ay biz bol bol tensel temas yapacağız. Bebek dünyaya geldiğinde buraya aldığımızda, buraya koyduğumuzda hem annenin kokusu, annenin süt kokusu, hem annenin kalp sesi ona iyi gelen en önemli şey.
Güvende ve değerli hissetmeyecek çocuk.
Ve kendini değerli hissediyor. Bebek buraya geldiğinde annenin kalp sesinden annesi olduğunu tanıyor. Üçüncü günde annesinin gözünü tanıyor. Bir haftalık olduğunda annenin yüzünü tanıyor. Ve sesi zaten tanıyor. O yüzden çok kıymetlidir. Biz bebeğimizi bol bol kucağımıza alacağız. Biri size bebeğinizi kucağınıza almayın, şımartmayın, bırakın ağlasın derse <laughs> asla inanmayın.
Sakın.
Çünkü beynin gıdası sevgidir. Bebeğimizin beynini aç bırakmayacağız. Mutlu evlerde büyüsünler inşallah.
Valla ben kendi çocuğumu hep koynumda uyutup büyüttüm. Bayağı da bayağı bir yaşına kadar hep kızdılar ya ayrı.
Biz de. Harika.
Şimdi 18 yaşında maalesef beni odasına bile almıyor.
Hı hı.
Yani <laughs> seveceğiniz yaş grubu o küçücük halleri diyeyim.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Size nasıl ulaşsınlar onu da söyleyelim ve son söylemek istediğiniz bir şey varsa alalım lütfen.
Ben de çok teşekkür ederim. Evet. Çok teşekkür ederim. Bana nasıl ulaşsınlar? Bir defa her şeyde Gebze Doğal Doğum adı altında Instagram hesabımda Saime Altınışık yazıyor.
Evet.
Facebook'tan ve Instagram sayfasından ulaşabilirler. Telefonumuz da zaten orada o mevcut.
Hı hı. Mevcut.
Sayfamızı incelesinler, gerçekten korkmasınlar. Doğum kısmı özellikle gebelik süreci aslında doğum kısmı düğüne hazırlanır gibi hazırlanmak gereken bir süreç yani.
Hı hı.
Ama bu da böyle her şeyi güzelce bilince, yani hani süslü püslü partiler ya da işte diyoruz ki bu kadar çok kıyafetler bilmem neler yerine aslında bilgiyi bu tarafa koymak çok önemli gerçekten de. O yüzden gelsinler, destek alsınlar, doğumu öğrensinler, doğum korkularını yensinler. Bu şekilde böyle mutlu mesut bir şekilde bir gebelik geçirsinler, bir doğum süreci geçirsinler. Lohusalık ve emzirme kısmı ve bebeğin büyüme kısmında da daha mutlu bir şekilde bu süreci tamamlayacaklardır en azından.
İnşallah. O zaman iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Yani ben de bütün tanıdığım hamile arkadaşlarıma, dostlarıma sizi öneriyorum.
Sizler de iyi ki varsınız.
Gerçekten hem enerjiniz çok güzel hem de verdiğiniz bilgiler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Buradan annelere, babalara sesleneyim. Ben çalışma hayatımda, yani sağlık sektöründe çalışırken 15-16 yıl zaten bu işlerle uğraştım.
Hı hı.
Ve gerçekten anne, bebek ve baba üçgeni benim için çok kıymetli gerçekten. Hani bana gelen benim danışanlarım, beni tanıyanlar bilirler zaten.
O yüzden korkmasınlar, gelsinler, öğrensinler. Yapmamız gereken, destek vermemiz gereken ne varsa zaten onlara her türlü yardımcı oluyoruz.
Evet.
Ben de buradan çok teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizin o güzel sesinizle, o güzel ses tonunuzla gerçekten birlikte olmak güzeldi.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Benim için de ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Sık sık sizle birlikte olmak istiyorum ben. Çünkü gerçekten çok kıymetli konular bunlar.
Ben de çok isterim. Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Efendim bir programımızın daha sonuna geldik. Öncelikle sevgili Saime Hanım'a ve siz izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Evet sevgili anneler, babalar, anne adayları, aslında bu hamilelik sürecinin korkulu olmadığını, keyifli geçirebildiğinizi, 9 doğurmadan da doğurabileceğinizi öğrenmiş olduk aldığımız bilgilerle. Hepiniz inşallah sağlıcakla bebeklerinizi kucaklarınıza alırsınız. Teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.